Son dönemde bankaların emeklilere yönelik promosyon yarışına girmesi dolandırıcıların da yeni yöntemler geliştirmesine sebep oldu. Özellikle promosyon arttı başlıklı mesajlarla emeklilerin cep telefonlarına gönderilen sahte linkler büyük tehlike yaratıyor. Peki bu dolandırıcılık yöntemi nasıl işliyor ve vatandaşlar kendini nasıl koruyabilir, bir bakalım.
Vatandaşlarımıza çok cazip promosyon vaatleri sunarak oltaya düşürmeye çalışıyorlar.
Siber dolandırıcılar şimdi de emeklileri hedef alıyor. Peki sahte promosyon oyununu nasıl kurguluyorlar?
Gördüğünüz Bakalım. gibi. Bakın.
Ne mesajı gelmiş?
Evet. sekiz yüz elli bir numaradan. Maaşınızı bankamıza, tabii aynen bende düşmez ama e, isterseniz bir hemen şey yapalım. Direkt olarak sahte korsan bir banka sitesine yönlendirme işlemini gerçekleştiriyorlar maalesef. Casus bir yazılım telefonuna iniyor ve daha sonraki süreçte onu sahte bir mobil uygulama karşılamış oluyor. Ve bu mobil uygulama gerçeğin birebir aynısı.
Dolandırıcılar hazırladıkları sahte linkleri ve görselleri kullanarak özellikle yaşlı nüfusu ve emeklileri hedef alıyor.
İşte o linki tıkladığınızda şöyle bir arayüz sizi karşılıyor. Uygulama otomatikman telefonunuza indi. İndikten sonra mobil bankacılık uygulamasına hoş geldiniz diyor. Bunu bilen vatandaşlarımız iyi bilirler. Direkt olarak aynısı. Arayüzü birebir kopyalamışlar, taklit etmişler. Ama dolandırıcılar burada kendi ekranlarına tabiri caizse bir tuzak kurmuşlar. Vatandaşımız buraya o kodu girmesiyle birlikte hop arka planda dolandırıcı vatandaşımızın, emeklimizin hesabına otomatik olarak banka uygulamasına giriş yapabiliyor.
Emekliler gelen linke tıkladıklarında sahte bir banka sitesine yönlendiriliyor. Bu sitede kendilerinden hesap bilgilerini doldurmaları isteniyor. Girilen hesap bilgileri anında dolandırıcıların eline geçiyor ve hesap içerisindeki tüm paralar farklı bir hesaba aktarılıyor. Peki bu tür tuzakları fark etmek için nelere dikkat edilmeli?
Böyle bir mesaj geldiğinde asla itibar etmesinler. Mesajı tıklamasınlar. Hangi bankaysa otomatik olarak o bankayla iletişime geçsinler. Bilgilerinde bir mağduriyet söz konusuysa, eksik ya da hatalı bir girişleri söz konusuysa hemen Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunsunlar.